Osmanlı döneminde en büyük devrimlerin yaşandığı dönem 2. Mahmut'un saltanatına denk gelir. Burada hatta tuğrasını da görmektesiniz. Birçok devrim yapmıştır kendi döneminde ama burada baktığımız zaman en büyük devrimlerinden bir tanesi şu anda bulunduğumuz konumun da itibariyle şüphesiz sarıktan Fes'e geçme olayıdır. Bildiğiniz gibi şapka devrimi aslında Atatürk'ten önce 2. Mahmut döneminde yaşanmıştır. Sarıktan Fes'e geçilmiştir. Atatürk döneminde ise sarıktan değil Fes'ten fötr şapkaya geçilmiştir. Dolayısıyla baktığımız zaman aslında son 100 yılda iki kere şapka devrimi yaşandığını biliyoruz. Osmanlı döneminde de 2. Mahmut zamanında sarıktan Fes'e geçiriliyor ve bütün İstanbul ve daha ardından bütün Osmanlı İmparatorluğu fes takmak zorunda kalıyor. İşte feslerin üretildiği alanda tam olarak işte Feshane dediğimiz bu alanda üretiliyor ve buradan üretilen fesler İstanbul'a ve Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli yerlerine dağıtılıyor. Lakin burada üretilen fes, yani burayı bir fabrika olarak düşünmeyin. Burası büyük bir atölye. O yüzden büyük makinelerden olduğu falan çok düşünmeyelim. Çünkü burada içeriden çekilmiş fotoğraflar da mevcut. Bu fotoğraflara baktığımız zaman aslında büyük bir atölye olarak inşa edildiğini düşünebiliriz.